Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Konya bölgesinde ARDIÇ Elektrik İşletme sahibi Nasuh Bey'in işletmesine konuk olduk. Nasuh Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Nasuh Bey kimdir ve ne zamandır bu sektörde faaliyettesiniz?
İsmim Nasuh, soyadım Elçi.
Hı hı.
Ee, dört beş senedir bu işi yapıyorum.
Hı.
Ee, bir ay önce dükkan açtım. Şu an ARDIÇLI Elektrik ve Avize'nin sahibiyim.
Bu şekilde yeni açılmış bir işletmemizde ama geçmişten gelen tecrübemizle faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Peki bu sektöre nasıl başlama kararı aldınız? Süreç nasıl ilerledi?
Ee, burada yeni yapılmakta olan TOKİ'lere hitap için avize getirdik. Daha sonra önceki deneyimlerimizi baz alarak, yaptığımız işleri göz önüne alarak bu bölgeye, bu bölgeye hitap etmek için açtık.
Hı hı. Elektrik üstünde daha önce eğitim geçmişimiz bulunuyor mu?
Doğrudur. Lise ve üniversite elektrik alanı üzerine okudum.
Hı hı.
Tecrübelerim ona göre.
Yani hem eğitim aldık bu sektörde hem de alaylı ve tecrübeli olarak burada faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Evet.
Peki dükkanımız içerisinde sattığımız ürün gruplarımız neler?
Doğrudur, aynı şey. Genelde avize grupları, ahşap telli avizeler, silikon, kristal avizeler.
Hı
Daha sonra işçilik olarak led, spot, bir de böyle tadilat işlerinde aktifiz.
hı. Burada e, avizeye dair, elektriğe dair tüm ürünlerimizi bulabiliriz. Peki biz buraya geldiğimiz zaman kafamızda oluşmak, kafamızda istediğimiz bir avize modeli varsa bunu siz tedarik edebiliyor musunuz?
Evet, elimizde yeteri kadar katalog vardır.
Hı hı.
Katalogdan seçtikten sonra gerekli yardım yardımında bulunuruz.
Hı hı.
İstedikleri ürünü getirebiliriz.
Müşterilerimize burada geniş katalogdaki ürün yelpazemizde hizmet sağlıyoruz aynı zamanda. Zaten dükkanımızda da birçok ürün çeşitliliği mevcut.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Peki burada yapmış olduğumuz, sattığımız ürünlerin dışında yaptığımız diğer faaliyetler nelerdir?
Genelde şu an resmi işlere başladık. Ufak tefek resmi işlerde tadilat veya sıfırdan tutulan bir dükkan varsa onlara priz, anahtar veya işte aydınlatması konusunda yardımcı oluyoruz.
Hı. Hı hı. Peki bu sektörde gösterdiğiniz faaliyetler neler? Yani hangi konularda müşterilerimize yardımcı oluyoruz daha çok? Ev içerisinde olur, dükkan içerisinde olur. Ne tip arızalarla karşılaşıyoruz?
Genelde sigorta atıyor veya bir beyaz eşyasında bir arıza oluyor.
Hı hı.
Onu buluyoruz, onlara yardımcı oluyoruz. Genelde avize üzerine biraz yoğunlaştık. Avize satışımız ve montajımız mevcut.
Aynı zamanda montajda yapıyoruz.
Doğrudur.
Peki müşterilerimizin adreslerine de yönlendirme yapıyor muyuz burada? Biz de kendimiz gidip montajda sağlıyor muyuz?
Tabii tabii. Ee, şu an eğer servisi biz sağlarsak bir sene garantimiz var. Eğer servisi biz sağlamaz, kendileri yaparsa, çünkü takacak ustanın e, tecrübesine bağlı, belki yanlış bir hata yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Biz kendimiz taktığımız sürece Garanti veriyoruz.
Hiçbir sıkıntısız bir şekilde burada hizmetlerimizi alabiliriz. Peki müşterilerimiz yaptığımız montajdan memnun kalmadığı zaman sürecimiz nasıl ilerliyor?
Evet.
Bunun telafisi yapılıyor mu?
Ee, ilk baş biz e, olaya önce bir bakarız, bir e, teşhis koyarız. Yapılacak bir işlem varsa orada yaparız, düzeltiriz. Eğer yapılamayacak bir işlemse dükkana getiririz. Yine yapamadığımız bir sistem olursa onu tedarikçilere geri gönderir, yenisiyle takas edebiliriz, yani değiştirebiliriz.
Telafimiz burada yapılıyor.
Evet.
Peki saha ekibimiz sizinle birlikte genel olarak burada kaç kişi olarak çalışıyoruz?
Ee, şu an iki kişi, e, birkaç kişi daha e, devamında sağlayacağız.
Hı hı.
Genişleyeceğiz inşallah.
Peki bu işi yapmak isteyen genç girişimcilerimiz olabilir. Onlara buradan vermek istediğiniz tavsiyeler neler?
Ee, bana kalırsa sağda solda boş işlerle uğraşmayın. Elinize meslek alın. Bilezik olarak kolunuza takın. Elektrik e, derya deniz gibi sürekli gelişiyor. Sürekli yeni bir şeyler çıkıyor. Bundan siz de mahrum kalmayın. Bana kalırsa bu işi öğrenmeye çalışın, isteyin, istekli olun.
Hı hı. İstekli ve dürüst, güvenilir bir şekilde burada işletmemizi yönetebiliriz.
Evet.
Peki burada kaç saatler arasında açığız? En yoğun olduğumuz saatler neler?
Ee, sabah sekiz, akşam altı yedi iş yoğunluğuna göre değişiyor.
Peki altı yediden sonra müşterilerimiz burada tadilat, tamirat talep ederlerse duruma göre onlara da yardımcı oluyor muyuz?
Tabii, e,
yüzde yüz müşteri memnuniyeti odaklı çalıştığımız için burada da isteyen herkese istediği saatte arızalarına yardımcı olabiliriz.
evet. Doğrudur.
Peki son olarak burada izleyicilerimizin sizlere ulaşması için sosyal medya hesaplarımızı aktarabilir miyiz?
Doğru aktarabilirsiniz. Ee, ARDIÇ Elektrik, Ardıç alt tire elektrik alt tire Konya şeklinde bize ulaşabilirler.
Oradan iletişim numaralarımıza da ulaşabilirler, sizlerden de iletişime geçebilirler.
Evet.
Burada hizmetlerimizi güzel bir şekilde alabilirler. Keyifli sohbetiniz için, bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Rica ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.